Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu bir market videosu olacak. Dün markete gittim. Birkaç oradan alışveriş yaptım. Bugün de internetten söyledim. Eşim nöbetten geldiği için beraber dışarı çıkamadık. Ben de tek başıma çocuklarla çıkıp alışveriş yapmak istemedim açıkçası. Çünkü eksiğimiz benim tek başıma getirebileceğim gibi değildi. O yüzden böyle yaptım. En iyisi lafı çok uzatmadan ben aldıklarımı size göstereyim arkadaşlar. Şöyle ikili peçete aldım. Bizde çok gidiyor bu peçete. Fiyatı da 13 ya da 10 civarlarında bir şeydi. Çok da net hatırlamıyorum bunun fiyatını. Ceviz aldım 250 gram. Bu 250 gramın fiyatı da 42'lerde bir şey olması lazım. Tat'ın süt mısırını aldım. Bunları ben böyle tek tek alıyorum. Çünkü kullandığım zaman tek bir paketi koyuyorum. Buzlu olanından almıyorum. Buzlu olanı aç, geri koy veya ölçüsüne göre al. Çok ayarlayamıyorum açıkçası. Bu da indirimdeydi. Bu da 39,90'dı. Sonra tek sütün kaşarını aldım. Bu da 99 ya da 98 civarında bir şeydi. Bunu da bu şekilde ayarladım. Kızılay maden suyu aldım. Bu da indirimdeydi. Bu da indirimli hali 17 liraydı. Şöyle koyayım bunu da. Şöyle Filiz'in bulgur makarnasını aldım. Bu da indirimdeydi. 10 liraydı. Yine Filiz'in boncuk makarnasını aldım. Bir de Arbella'nın yüksük makarnasını aldım. Bunun normal fiyatı 8,90 olması lazım ama bunda çeşit kalmamış. O yüzden sadece bu çeşidi vardı. Bunu aldım. Bir tane Osmancık pirinç aldım. 1 kiloluk. Bunu denemek için aldım. Normalde çok güzel duruyor taneleri. İri iri. Bunu deneyeceğim için 1 kiloluk aldım. Bir bakalım bunun fiyatını açıkçası çok hatırlamıyorum. Bir de Öncü'nün kırmızı mercimeğini aldım. Bu da 20 falandı galiba fiyatı. Öyle bir şey olması lazım. Fiş atmışım. Fiyatlarına bakamıyorum. Şöyle bir karbonat aldım. Bu da 120 gram. Bunu Hakmar'dan aldım. Evet, 6,5 liraydı 120 gramı. Şöyle göstereyim. Şöyle 1,5 kilo muz aldım. Bunun da kilosu 29 olması lazım. Şöyle yeşil zeytin aldım. Siyah zeytin evde çok olduğu için. Bu da indirimdeydi ama bunu da hatırlamıyorum. Ve bu yeşil kırma zeytini çok seviyorum. Az tuzlu ve ekşi oluyor.
Şöyle Torku'nun çikolatasını aldım. Çocuklar çok seviyor diye. Bu da indirimdeydi. Bu da 39,90'dı. Evet, öyle bir şey olması lazım. Kaç gramı bu? 400 gramı. Şöyle koyayım. Şöyle Ülker'in altılı margarinini aldım. Bu bana uzunca bir süre gider. Bunu da almamın sebebi bu da yine indirimdeydi. O yüzden bunu da bu şekilde aldım. Şöyle limon aldım. Yarım kilo, evde bir tane falan vardı limonum. Bu yüzden böyle bir limon aldım. Bu da indirimdeydi arkadaşlar. Bayağı bir şey indirimdeydi bu sefer marketlerde. Bunu bilmiyorum. Şöyle bir sucuk aldım. Bu Mopaş'ın kendi sucuğu. Çok güzel oluyor. Gerçekten %100 dana sucuğu bu. Lezzeti olsun, baharatı olsun. Yani direkt baharatı doldurmuyorlar, öyle söyleyeyim. Bu da 456 gram 123 lira tutmuş. Yani yarım kilosu 125 gibi bir şeydi. Ama çok lezzetli. Böyle yumuşak da değil. Ne çok sert ne de yumuşak. Gayet güzel. Şöyle 2 kilo kadar soğan aldım ve bu soğanların hangi markete gidersem gideyim şekilleri bu şekilde. Gerçekten. Yani taze soğan biliyorum ama <laughs> çok böyle ne diyeyim ya, içim almadı ama mecbur kaldım, bunu aldım. Bunun da kilo fiyatı 24 mü 25 mi öyle bir şey olması lazım. Bunu aşağıya indireyim. Yine burada ıspanağım var. Ispanak çok güzel. Şöyle göstereyim yapraklarına, küçük küçük. Bundan börek yapmayı planlıyorum. Ispanağı çok. Ben ıspanağı da 1 kilo aldım. Bu da indirimdeydi ama yine bunun fiyatını da hatırlamıyorum. Şöyle bir tane kıvırcık aldım. Kıvırcık da 4,5 liraydı. Şuraya koyayım. Şöyle bir de yumurta aldım. 30'lu. Yumurta da 75 ya da 78 liraydı galiba. Öyle bir şey olması lazım. Yumurtamı da bu tarafa alayım. Şimdi en sevdiğim bölüm abur cuburlar arkadaşlar. Bayram çikolatası, Ece'nin bayram çikolatasını aldım. Bu Ece'nin 350 gramı. 350 gramı 61 liraydı. Evet, 61 liraydı bu Ece'nin çikolatası. Çok güzel ama buna bayılıyorum.
Şöyle iki paket Ülker'in bu karışık mini Alstar'ından aldım. Bunlar çok güzel. İçinden küçük hem de her çeşidi var. Kokostarı, çikolatalı gofreti albenisi. Buna aynı şekilde. Bunların da fiyatları her biri 11 lira olması lazım. Evet, burada Metro'da var. Şöyle göstereyim. Şöyle koyayım. Sonra iki tane Probis aldım. Arkadaşlar şöyle bu Probislerin de tanesi 21 lira olması lazım. İki tane ikram aldım. Fiyatlarını hatırlamıyorum. Bir kakaolu bir fındıklı aldım. Ülker Petibör bisküvi aldım. Petibör'ün ama böyle minikleri bu, üstünde çikolatası var. Ben ilk defa gördüm ve bunu bir denemelik aldım açıkçası çayın yanına. Çok güzel görünüyor. Umarım tadı da güzeldir. Şöyle 4 tane Ülker kakaolu bisküvi aldım. Yine bu şekilde 4 tane. Şöyle Nestle'nin gofretlerinden aldım. Bol bol. Alabildiğim kadar. Bir Ülker çubuk kraker yine taç. <laughs> Olabildiğince Ülker almışım zaten ben burada. Ondan sonra bir de patatesim var yine. Ben 4-5 kilo kadar da patates aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Patatesin burada fiyatı yazmıyor. Hani bu alışveriş ekmek falan da vardı tabii ki bunun içinde. Ama bir de şöyle çikolatalarım var. Şöyle göstereyim, bunları unutmuşum. Bitter çikolata aldım. Bunu kendime aldım. Bunu da eşime aldım. Bol sütlü. Ben sütlü çikolata sevmiyorum. Pek de yemiyorum. O yüzden bunu eşime, birini eşime, birini kendime aldım. Buraya yaklaşık 1100 ya da 1200 civarı bir şey harcamış olmam lazım. Öyle hatırlıyorum. Çünkü burası tek market değil. Bir iki marketin karışımı. O yüzden çok da şey yapamıyorum. Tam olarak fiyat neydi çok bilemiyorum. Bu seferlik alışverişimiz böyle. Bu yine dediğim gibi aylık değil, bir ara alışverişimiz. Ne bittiyse ben genelde onu alıyorum. İlk market alışverişimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.